Çırp çırp çırp, yumurtaları çırp. En basitinden, en pratiğinden müthiş bir kek. Çok güzel kabardı gördüğünüz gibi. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bizim evde ve eminim birçok evde en çok sevilen şeylerden biri kektir. Biz de çok ama çok basit, hıp hızlı bir kek yapacağız. Şimdi önce yumurtaları kıralım.
Yumurtaları kıralım.
Hadi Emre de çırpsın.
Yumurta.
Çırpıcı Emre'nin elinde, o yüzden Emre çırpsın dedim.
Çöp çöp çöp.
Çırp çırp çırp, yumurtaları çırp. Şekeri dökecek kişi üç tane yumurtanın üzerine bir su bardağı şekeri dökebilir.
Ben.
Şimdi bunu iyice iyice karıştırıyorum. Bütün kol gücümü kullanıyorum ve şekeri eritiyorum. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağ kim koyacaktı? Zeynep. Ben Zeynep'e yaklaşayım o zaman. Dök kızım. Oh, sıvı yağ da geldi. Çok iyi. Bir su bardağı da, teşekkür ederim, sütümüz var. Keremcim, sütü de sen mi koyacaksın? Koy bakalım. Hı. Aferin ya. Evet, sıvılarımızı karıştırdıktan sonra kuru malzemelere geçeceğiz. Şimdi ben önce iki buçuk su bardağı unumu yavaş yavaş ekliyorum.
Şimdi ben karıştıracağım. Karıştır.
Karıştır. Tamam. Karıştır. Bana yetiş. Çocuklar şimdi okula başladılar. Okulda ara bir öğün yeseler de eve geldiklerinde mutlaka aç oluyorlar. Yani daha doğrusu aç değil de belki de hani bir şeyler yemek istiyorlar. O noktada kek de en güzel şeylerden biri. Çünkü seviyorlar. İyi oluyor yani keki yapmak. Hem çok pratik hem de hemen hemen hepimizin herhalde sevdiği bir şey.
<laughs> Yapışkan
Şimdi de kakaoyu koyalım. üç yemek kaşığı kakao koyduk.
Hani ben karıştıracağım.
Şimdi karıştır.
Vay çikolata.
Zeynep'e Zeynep'e yaklaşalım biraz. Zeynep kabartma tozuyla vanilyayı koyacak.
De.
Koy tatlım. Aferin.
Kim?
Evet, gördüğünüz gibi mikser olmadan da şöyle güzel kıvamımızı elde edebilmemiz mümkün. Şimdi bunu yağladığımız kek kalıbında yerleştiriyoruz.
Kekimiz hazır. yüz seksen derecede yirmi ila otuz dakika arasında pişmeye gidiyor. Evet, yirmi dakikanın sonuna geldik Kerem. Pişmiş mi? Ne diyorsun? Alalım mı? Bakayım. Kekimiz hazır. on dakika sonra ters çevirmeye hazırız. on dakikanın sonunda kekimiz kalıptan çıkmaya hazır. Şimdi servis yapacağımız tabağın üstüne kekimizi ters çevirebiliriz. Evet. İstediğimiz görüntü tam olarak bu. Şimdi sizin için keseceğim ve de tadına bakacağım. Bakalım tadı ve dokusu nasıl olmuş. Evet. En basitinden, en pratiğinden müthiş bir kek. Çok güzel kabardı gördüğünüz gibi. Çeşit çeşit fırın kapları var. Onlar da güzelliğine güzellik katıyor. Ay, kim geldi? Hoş geldin. Kek mi yiyeceksin? Bak bakalım tadına. Beğenecek misin?
Tabii ki beğeneceğim çünkü zaten seviyorum onu.
Evet. <laughs> Bizim evde sürekli yaptığımız kekin tarifi olduğu için bu zaten beğen.
Beğendim ama sıcak.
Sıcak, daha yeni oldu. Bu biraz yavaş yavaş soğuyacak.
Bana sıcak gelmiyor ama.
Ha, iyi o zaman. Ah, o yüzden afiyet olsun. Kutu kutu. Evet, tarifimiz bu kadardı. on beş dakikada yapacağınız müthiş bir kek. Kanalımıza abone olursanız çok ama çok mutlu oluruz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.